Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Siğiller için 10 doğal çözüm. Siğiller nasıl oluşur? Siğiller, farklı türleri bulunan bir HPV virüsünün cilde bulaşmasından sonra ortaya çıkar. Çoğu zaman virüsler cildin altına koruyucu cilt bariyerini kıran bir lezyon seviyesinde cilde nüfuz eder. Birçok doğal çare siğilleri tedavi etmek için çok uzun süredir kullanılmaktadır. Etkinliklerini doğrulayan bilimsel kanıtlar az olsa da çoğu siğil ortaya çıktıktan sonra 2 yıl içinde kendi kendine kaybolduğundan siğilin tedavisinin doğal çözüme bağlı olup olmadığını bilmek zordur. Ancak yan etkileri olmadığı için deneyebileceğiniz çözümleri sizler için bu videomuzda anlatıyoruz. Yara bandı kullanın. Siğilin örtülmesi yumuşamasını sağlar. Siğil üzerine birkaç hafta süreyle yapışkan bant koymak yaygın olarak kullanılan ve yan etkisi olmayan bir çözümdür. Bu çözüm vakaların neredeyse hepsinde işe yarar. Siğilin örtülmesi, cildin korunmasına ve ayrıca vücuttan bir bağışıklık tepkisine yol açarak kısa sürede tedaviyi sağlar. Kırlangıç otu. Kırlangıç otu, kırsal kesimlerde sıklıkla bulunan sarı çiçekli bir bitkidir. Bitkinin küçük bir dalının kırılmasıyla elde edilen kırlangıç otu suyunu günde 2-3 defa siğil kaybolana kadar uygulayın. Kırlangıç otu suyu tahriş edicidir. Bu nedenle siğil çevresine uygulamaktan kaçının. Sarımsak. Sarımsak antiviral etkiye sahiptir. Her akşam siğilin üzerine çok ince bir dilim sarımsak koyun ve bir bandajla tutturun. Sabah çıkarın. Siğil kaybolana kadar bunu yapın. Bu çözüm özellikle el siğillerinde etkilidir. İncir sütü. İncir veya incir sapını alın. Ondan akan öz su çok tahriş edici ve beyaz bir maddedir. Asit giderici gibi hareket eden bu incir sütü siğillerin tedavisini sağlayabilir. İncir sütünü siğiller geçene kadar her gün siğilin üzerine uygulayın. Muz kabuğu. Muz kabuğu salisilik asit içerir ve bu siğil önleyici özelliklere sahiptir. Her akşam siğil büyüklüğünde bir parça muz kabuğunu kesip siğilin üzerine yerleştirin. Bir bandajla tutturun ve gece boyunca orada kalmasını sağlayın. Sabahları çıkarın ve siğil kaybolana kadar her akşam uygulayın. Elma sirkesi. Sirkedeki asitlerin aşındırıcı bir etkiye sahip olduğu bilinmektedir. Elma sirkesi siğillerden kurtulmak için iyi bilinen bir doğal çözümdür. Bir pamuğu elma sirkesine batırın ve siğil kaybolana kadar her akşam bir bandajla siğil üzerine uygulayın. Dikkatli olun, bu yöntem hafif ağrılara neden olabilir. Limon. Limon virüs önleyici özelliklere sahiptir. 8 gün boyunca beyaz sirke içinde limon kabuğunu ıslatın. Her akşam siğil üzerine limon parçalarından birini beyaz tarafı cilt üzerine gelecek şekilde uygulayın ve bandajla tutturun. Sabah çıkarın ve her akşam bir bandajla kapatılmış bir parça limon kabuğu koyun.
Soğan ve tuz. Soğan ve tuz siğil için tedavi edicidir. Bir soğanın içini oyup tuzla doldurun. Sabah ve akşam soğandan akan sıvıyla siğillerinizi ovun. Siğilleri taze soğanla da ovabilirsiniz. Kuersetin açısından zengin olan soğan, virüs önleyici özelliklere sahiptir. Ayrıca siğilleri tahriş edebilecek kükürt bileşikleri içerir. Hint yağı. Hint yağında bulunan risinoleik asidin siğilleri tedavi edebileceği bilinmektedir. Hint yağı birkaç hafta boyunca günlük olarak uygulanmalıdır. Genellikle Hint yağı siğillerden kurtulmak için karbonat ile birleştirilir. Hint yağında bulunan risinoleik asit siğilleri kısa sürede yok edecektir. Karbonat ise siğilleri kurutur. İngiliz sarmaşığı. İngiliz sarmaşığı siğilleri yok edebilecek tahriş edici maddeler içerir. İngiliz sarmaşığı yaprağını gece boyunca sirke içinde ıslatın ve ardından cildi sıcak bir banyoda yumuşattıktan sonra bir bandaj altında siğile uygulayın. Bu tedavi siğil yok olana kadar her gün tekrarlanmalıdır. Olası alerjik reaksiyonlara karşı dikkatli olun. Eğer siğillerinizden kurtulmak için doğal bir yöntem arıyorsanız, videomuzda bahsettiğimiz tedavileri deneyebilirsiniz.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.